İsim neydi senin?
Fatih abi.
Fatih, ben de Emrah. Kanalımız BAYBURA. Sana bir görev vereceğiz. Arkadaşını arıyorsun, ondan borç para istiyorsun. Eğer arkadaşın sana borç para verirse bizden 200 dolar kazanıyorsun.
Tamam abi, arayayım bir.
Ara bakalım.
200 TL istesem yeterli değil mi abi?
Fark etmez.
Yani ne kadar atarsa. Arıyorum abi. Alo.
Efendim canım.
Kuzen ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi be. Şey diyeceğim kuzen, bana para atabilir misin?
Ne oldu, niçin?
Ya kuzen şu an kafedeyim de işte yani sıkıştım öyle diyeyim.
Ne kadar lazım canım?
Kuzen 200 lira atsan yeter, akşam ben sana atarım.
Tamam, IBAN at atayım.
Tamam kuzen, WhatsApp'tan atıyorum.
Tamam canım, at.
Tamam kuzen.
Kardeşim bizden 200 dolar kazandın. Mikrofonu tutmanı istiyorum. Şöyle bir sana şöyle 200 dolarını senin takdim.